Antalya kadrosu, hatırladığını yap. Tek komut, tek hareket. Sen biliyorsun bu işi. Hazır. Silah! %100 nişan, %100 sağa bir adım kayarak. Silah! Silah! Nişan, %100 isabet. Silah kılıf. Büyükçe bir adım at. Adım atmaktan imtina etme. Kayarak. Silah! %100 nişan, %100 isabet. Silah! Silah! Silah kılıf. Sağda. At! Silah. Evet, döndüğün yerde kal. Sağda. At! Silah! Silah kılıf. Hedef solda. At! Silah. Silah kılıf. Hedef. Tam göğsümün hizasında at komutu geldiğinde şak diye ne dedik? Arpacık gözümün önüne gelecek. Bak buradayım. Topla. At!
Silah!
Topla. At!
Silah! Silah!
Topla. At!
Silah!
Topla. At!
Silah!
At!
Silah!
Nişanda kal, nişanda kal. At! Silah! Topla. Son iki. At! Silah! Elimi kaldırdığımda hiç kimse gelmeyecek. Bulamayacağım. Ahmet abim yok. Osman hocam yok. Çiğdem ablam yok. Tek başımayım. Bana muhtaç olma. Kendi işini kendin çöz arkadaşım. Halbuki o kadar basit ki tutuklukların %80'i, %85'ini çözen vur çek at tekniğimiz vardı. Geri kalan %10'luk, %15'lik kısım ne? Onlar çift besleme. Anlatmıştık onu size. Çözümünü de söylemiştik. Çift besleme neden oluyordu? Yan sanayi şarjör. Deforme olmuş şarjör. Bakımsız silah. Tutukluk. Bravo. Tutukluk. Tutukluk. Bir saniye tutukluk. Yapabildiğinin en hızlısını yapacaksın şimdi. Uzak atıştan başlayıp yakın atışa doğru geleceksiniz. Sizden istediğimiz şu. Kader çizgisi ölüm, hayat ölüm. Senin aranda bir çizgi, sen karar vereceksin. Bunu başaracak olan sensin. Türk polisi yapar. Türk polisi başarır. Atıcılar hazır mı?
Daima hazır.
İlk 5 mermi yavaş atış. Göre göre, nişan ala ala, tek tek atış. 5 adet. Hazır. Silah!
Silah! Bam! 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 Bam!
Çık!
Uzaktayız. 2 adet. Ay!
Bam! Bam!
Şarjörünü değiştireceksin. İkinci şarjörü takacaksın. Vereceksin baskıyı. Değiştir. Bam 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 bam. Bunu işte bu. Evet. Topla. Uzat. 1001, 1001, 1001, 1001, 1001, 1001. Bunu istiyoruz. Çık. Evet, yeter. Hazır mı?
Daima hazır.
Türk kadını hazır mı? Daima hazır. Hazır. Siyah. At. Topla. At. Topla. At. Vur. Üstten çek. Evet. Topla. At. Hazır. Şarjöründeki fişek bitene kadar. At! Lastiklerin içine bir adet at! Bir adet at! Bir adet at! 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 Şarjöründeki fişek bitene kadar boş mu?
Boş.
Boş saatleri. Vurma kolunu çek bırak. Atın yatağını gör. Boş mu? Nişan al, nişan al. Bas tetiği. Silah bırak. Yıllık 3 dönem halinde tabanca atış eğitimlerimiz oluyor ve uzun namlulu atış eğitimlerimiz oluyor. Kadroda görevli tüm polislerimize bu eğitimleri veriyoruz. Kadın erkek ayrımı yok. Herkes alıyor bu eğitimleri. Her şeyden önce karşı taraftan önce hızlı olmamız gerekiyor. Kanunların bize verdiği yetki çerçevesinde silahımızı en hızlı şekilde kullanıp karşı tarafı bertaraf etmek üzerine tekniklerimiz var. Yürüyerek atışlarımız var. Yer değiştirerek atışlarımız var. Uzun namlulu atışlarımız var.
Her türden bildiğimiz kadarıyla elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi bizde asla ayrım yok. Türk kadını her zaman güçlüdür. Verilen bütün görevleri yapabilir. Cinsiyet ayrımına girmeksizin her türlü şartlarda, her türlü koşullarda yan yana erkek meslektaşlarımızla devam ediyoruz bu yola. Ayrıca tüm hemcinslerimin de günü kutlu olsun. Tabii ki şimdi hiçbir ayrım yapamam ben bu konuda. Ama bir kıstas olursa kadının ellerinin daha az titrediği söylenir. O kısma girecek olursak daha başarılılar diyebilirim.